Hepinize merhaba. Ben Aristofanes. Komedya yazarıyım. Görüyorum ki bugün bu salon benim oyunlarımınki kadar kalabalık. Ne de olsa basık burunlu, her şeyi bildiğini iddia eden Sokrates, Atina mahkemeleri tarafından yargılanacak. Dinleyin ve iyice düşünün. Haklı mı yoksa haksız mı Sokrates?
Sokrates, yıllardır gençlerin akıllarını bulandırıyorsun. Atina'nın inançlarını sorgulatıyor, tanrılarına dilini uzatıyorsun.
Halk seni dinledikçe kendi babalarını küçümsüyor. Senin bilgelik dediğin şey gençlere baş kaldırmayı öğretiyor.
Sokrates, seni bugün buraya Atina mahkemesi önünde savunmanı yapman için çağırdık. Hakkındaki suçlamalar ağır. Gençleri yoldan çıkarmak, tanrılara inanmamak, yeni tanrılar uydurmak. Savunmanı yap.
Atinalılar beni usta bir hatip diye tanıttılar. Ama göreceksiniz, sözlerim süslü falan değil. Sözleri süslü olanlar gibi para karşılığı ders verdiğim de söyleniyor. Oysa ben hiçbir şey bilmiyorum.
Diyorlar ki o, gökyüzünde olup biteni araştırırmış. Gençleri baştan çıkarırmış. Tanrılara inanmazmış.
Sokrates, uğradığın bu suçlamalar nereden çıkıyor öyleyse? Sen de herkes gibi olsaydın bütün bu dedikodular çıkmazdı herhalde. Bize bütün bu olan bitenin sebebini anlat.
Atinalılar, bendeki bu şöhretin sebebi bir nevi bende olan bir bilgiden çıkmıştır. Bir gün dostum Khairefon Delphoi Tapınağı'na gitmiş.
Ey yüce Delphoi! Sokrates'ten daha bilginin var mıdır?
Sokrates'ten daha bilgisi yoktur.
Bunu duyunca şaşırdım. Ben nasıl en bilgin olabilirim? Ben hiçbir şey bilmediğimi biliyorum. Ama Delphoi tanrısı yanılmış olabilir mi? Bu nasıl bir muamma böyle?
Sokrates bu muammayı çözmeye karar vermiş.
İsmi lazım değil, bir bilginin yanına gitmiş. Bu bilgin devlet işleriyle uğraşırmış. Sokrates bu kişiye sorular sorup durmuş. Ancak anlamış ki bu bilgin pek de bir şey bilmiyor. Başkalarına da gitmiş sonra, inanmak istememiş. Zanaatkarlar, şairler. Ancak görmüş ki onlar yalnızca kendilerinin bilgin olduklarını iddia ediyorlarmış. Ve Sokrates cahilliklerini onların yüzüne vurmuş. Ve sonuç olarak pek çok düşman kazanmış. Ama yanındakiler mi? Onlar gençler. Onlar bilginlerin aşağılanmasından ve sorgulanmasından pek keyif alıyorlar.
Ah bu Sokrates, gençleri yoldan çıkarıyor.
Size bütün o do- dolaşıp durmalarımı anlatayım Atinalılar. Gördüm ki kimsenin pek bir şey bildiği yok. Ama ben yine de daha bilginim. Çünkü çünkü ben bilmediğimi bilmediğimi biliyorum. Anladım ki gerçek bilgelik bilmediğini bilmekmiş.
Sokrates, gençleri yolundan çıkarıyorsun. Onlara devletin tanrılarına değil, kendi tanrılarına inanmayı söylüyorsun.
Peki Meletos, kimdir gençleri doğru yola sokanlar?
Yargıçlar, halk, meclis, herkes.
Bugün burada bizi dinleyenler de gençleri doğru yola sokuyorlar mı peki?
Evet, onlar da.
Yani tüm Atina halkı gençleri iyiye ve doğruya yönlendiriyor. Yalnızca ben onları kötüye yönlendiriyorum. Sadece tek bir kişi kötüye yönlendiriyorsa ve tüm herkes onları iyi kılıyorlarsa çok da başarılı olamıyorlar demek.
Sözlerinle bizi kandırmaya çalışma Sokrates. Bu buranın huzurunu bozuyorsun.
Hayır Anytos, ben yalnızca uyuyanları uyandırıyorum. Peki Meletos, sana bir sorum daha var. İyi kimselerle yaşamak mı, kötü kimselerle yaşamak mı?
İyilerle tabii ki.
İyiler yanlarındakilere iyilik ederler, kötü kimselerle kötülük değil mi?
Şüphesiz.
Peki bu yaşıma kadar ben yanlarındaki, yanımdaki insanları kötülüğe teşvik ederken onlardan gelecek kötülüklerden habersiz ve habersiz ve bilgisizdim. Ah Meletos, keşke beni uyarsaydın da bana öğüt verseydin. Sense beni, sense benimle konuşmaktan kaçındın ve beni mahkemelere sürükledin. Ama, ama Meletos, sen gene de söyle. Ben nasıl gençleri yanlış yola sürüklüyormuşum?
Gençlere devletin tanrılarını tanımamayı, onlara kendi tanrılarına inanmayı öğrettin.
Sayın Yargıç, eğer gençlere başka tanrılar, başka tanrılar öğrettiğimi iddia ediliyorsa dinsizlikten suçlanamam. Kayıtlara geçsin.
Hayır Sayın Yargıç. Sokrates güneşin taş, ayın ise toprak olduğunu söylüyor.
Sokrates'e ölüm cezası vermemiz gerekiyor. Yoksa onu dinleyen gençlerin hepsi daha da bozulacaklar.
Sokrates, biz Anytos'un fikirlerine inanmak istemiyoruz. Seni serbest Bırakacağız ama bir şartla. Bir daha böyle herkesi sorguya çekmeyeceğine ve filozofluk etmeyeceğine söz vereceksin.
Atinalılar, felsefe, felsefeyle uğraşmaktan ve karşılaştığım herkese felsefe öğrendirmekten vazgeçmeyeceğim. Erdemi yaşlı genç herkese öğreteceğim. Çünkü sorgulanmamış bir yaşam yaşanmış değildir. Bir değil bin kere bile ölsem yolumdan vazgeçmeyeceğim. Atinalılar, sözümü kesmeyiniz ve beni dinleyiniz. Beni öldürmekle pek de bir kârınız olmayacak. Önemli olan, ha, önemli olan ölümden değil, hakikatten savun, hakikatten kaçınmaktır. Çünkü, ö, çünkü kötülük ölümden daha hızlı koşar. Ben Tanrı tarafından devletin başına musallat edilen bir at sineğiyim. Size her gün dürtüyorum, sorguluyorum ve rahatsız ediyorum. Peki ben ölünce sizi kim uyandıracak?
At sineği, at sineği, at sineği.
Sokrates, Atina yasaları önünde suçlu bulundun. Cezan ölüm. Karşı teklifin nedir?
Hak ettiğim cezayı mı söyleyeyim? Sizi maddiyattan öte ruhunuzla ve manevi hayatınızla ilgilenmeye ikna ettim. Hak ettiğim ceza benim deyimin aslında bedava beslenmektir.
Ah Sokrates, sürgün ya da para cezası teklif edebilirdim. Karşı teklifin olmadığına göre oylamaya geçiyoruz. Sokrates'i, ey Atina halkı! Sokrates'i suçlu bulanlar kimler? Suçsuz bulanlar? Oylama bitmiştir.
Sonucun böyle olacağını bekliyordum. Ancak aleyhimde bu kadar, aleyhimde daha çok oy olacağını düşünmüştüm. Şuradan şuraya otuz oy gitmiş olsaydı beraat etmiş olacaktım. Atinalılar, Sokrates'i öldürmekle çok da bir kazanımınız olmayacak. Bugün öldüğümde, bugün öldüğümde yarın sizi kim sorgulayacak? Ben... <coughs> Ölümden daha hızlı koşar. Peki sizi daha sonrasında kim sorgulayacak, kim rahatsız edecek? Ancak sizden bir dileğim daha var. Ben öldükten sonra eğer çocuklarım erdemden öte şöhrete ve zenginliğe düşkün olurlarsa, önemsemeleri gereken şeyleri önemsemezlerse, ben sizi nasıl rahatsız ettiysem siz de onları öyle rahatsız edin. Ve onları dürtün, sorgulayın. Önem vermeleri gereken şeyleri hatırlatın. Şimdi ayrılmak zamanı. Ben ölmeye, siz yaşamaya. Hangisi daha iyi? Bunu yalnız Tanrı bilir.
Sayın sevgili, yüce ve bilge Atinalılar. Şimdi sizlere soruyorum. Sokrates cezasına ve kaderine boyun mu eğmeli yoksa kendi özgürlüğünü kendi özgürlüğünün peşinden koşmalı ve beraat mi etmelidir?
Beraat etmeli.
Beraat etmeli.
Bir düşünce. Buyurun Sayın Bakan.
Ölsün ya. Öl ya.
Bence kaçmamalı çünkü e, kaçarsa e, üstüne durduğu bütün düşünceleri yok saymış olur, kendisi çekmiş olur ve kendisi e, konuşma yaptı ki e, erdemi hayatını e, hayatını tercih eder.
Çok mantıklı bir bakış açısı. Başka bir düşüncesi olan? Buyurun.
Onuruyla ölmeli bence.
Peki neden?
Çünkü eğer kaçarsa hakkındaki bütün iddialar doğru bir şekilde yorum, yorumlanmış olacak. Bunu engellemesi lazım.
Bu da güzel bir bakış açısı. Evet.
Bence onuruyla kaçsın.
Onuruyla kaçsın. Biraz daha açabilir misiniz bu ifadeyi?
Efendim?
Bu ifadeyi biraz daha açabilir misiniz?
Ee, yani kimsenin kaçması onun bir şey konusunda haksız olduğunu göstermiyor yani. Ölmesi daha iyi.
Bu da bir fikir. Buyurun.
Eğer kaçar, eğer kaçmaması lazım. Eğer kaçarsa kendisinin iddia ettiği erdemlerin e, yalan olduğu olacak. Yalan olduğu ortaya çıkar.
Eğer kaçarsa kötülüğe kötülükle karşılık vermiş olacak. Bu da savunduğunun tersi bir şey.
Farklı fikirler.
Kaçmak kötülük.
Bence onuruyla ölecekse savunduğu davayı sonuna kadar savunup o şekilde ölsün. O zaman onuruyla ölür. Son bir mücadele etmesi gerekiyor.
Siz buyurun.
Mücadele etmeden başarı gelmez.
Çok haklı. Peki daha da başka bir fikri olan var mı? Evet.
Bence fikrini sonuna kadar savunsa da ölümü veya beraati kabul etmeli. Eğer yasaya karşı gelirse değeri zaten çok geç bilineceğinden bir de fazladan yasadan kaçan korkak olarak görülecek.
Dahası? Evet.
Yasa dediğimiz ne ki zaten? Yasa zaten bozuksa kaçmak onu onursuz yapmaz. Çok haklı dedi.
Her bir vatandaşa fikirleri için çok teşekkür ederim. Şimdi Sokrates'in neler yaptığını görelim.
Sokrates, huzur içinde uyuduğunu görmek beni mutlu etti. Ama sana kötü bir haber getirdim. Gün belli oldu. Yarın hayatın sona erecek. Gitmelisin. Bekçiyi ayarladık, paramız var. Eğer sen ölürsen hem seni kaybedeceğim hem de çoğu kişi seni paraya tercih ettiğim için beni kınayacak.
İyi dostum Kriton. Çoğunluğun ne, ne dediğinin ne önemi var ki?
Ama çoğunluk en büyük kötülükleri yapabilir Sokrates. Beni düşün, çocuklarını düşün.
Kriton, bir insanın hayatında yapabileceği en iyi şey yaşamak değil, iyi yaşamaktır. Çocuklarımı düşünmediğimi söylüyorsun. Eğer kaçsam onlara daha iyi bir gelecek mi sağlamış olurum?
Ah Sokrates, ama sen adaletsizce mahkum edildin.
Her durumda bile bile haksızlığa karşı bile boyun eğmeme, eğmemek gerektiğini düşünüyoruz, değil mi? Ya da bazı durumlarda şöyle, bazı durumlarda böyle olduğunu mu? Bize haksızlık yapıldığında dahi biz de onlara karşı mı haksızlık yapmalıyız?
Asla.
Peki yasalar şöyle deseydi Kriton?
Davan sırasında bile isteseydin sürgün cezasına çarptırabilirdin kendini. Ama o zaman ölümün karşısında kayıtsız kalacağını söyleyerek övünüyor, ölümü sürgüne tercih ettiğini söylüyordun. Bugünse o güzel sözleri hatırlayıp yüzün kızarmadan, biz yasalara aldırış etmeden bizi yok etmeye kalkışıyorsun. Bizimle yaptığın sözleşmeye aldırış etmeden kaçmaya çalışıyorsun.
Hadi, peki buna ne cevap verebiliriz Kriton?
Söyleyecek bir şeyim yok Sokrates.
O halde bu yolda devam edelim. Çünkü Tanrı bizi bu yola yönlendiriyor.
Sokrates, hazır olduğunda içebilirsin. Kase ölçülü. Buraya gelen en iyi, en zeki ve en nazik insandın. Bunu içtikten sonra biraz yürümelisin. Sonra da uzanırsın. Lütfen bizi affet.
Yolculuğumun uğurlu olması için Tanrılara dua etmeliyiz. Bu benim duamdır ve öyle olsun. Dostlarım, uğurlu bir sükun içinde ölünmelidir. Lütfen kendinize kon- kontrol edin. Kriton, sağlık tanrısında bir horoz adıydı.
Hayır.
Adı Ayap, unutma.
Tamam Sokrates, başka bir şey var mı? Sokrates! Sokrates!
Teşekkür ederim. Fevkalade. Teşekkürler.
Gençler, gelin biz de bir fotoğraf çekelim.